Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İşkur internet şubesine giriş yapıldıktan sonra üst menülerde yer alan online işlemler, kullanıcı işlemleri, kullanıcı hesabı işlemleri, şifre işlemleri bölümünden şifre değiştirme ekranına giriş yapılır. Açılan şifre işlemleri ekranında sizlerden T C kimlik numaranız ile doğrulama kodunu girmeniz istenecektir. Bu şekilde İşkur e, şifre değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.